Yedikten sonra takım birden gardı düştü. Üstüne ard arda tekrar goller yedik. Maçtan önce de bu maçı kazanmak zorundaydık aslında yani gidişata göre. Ayrıca sizin de kişisel olarak çok önem verdiğiniz maç. Futbolcular ve takım olarak ya da sizler bu maça fazla motive mi olduk da o golden sonra ilk dakikada golden sonra hemen yıkıldık? Yoksa istediğimiz ölçüde motivasyonu mu sağlayamadık?
Ya da aşırı motivasyon bir ters bir tepki mi oldu?
Evet ya fazla mı motive olduk? Yok, çünkü ilk golden sonra birden futbolcuların gardı düştü. Takım bitti resmen yani. dört dakikadan sonra yoktu takım.
Vallahi tabii şimdi o da, o da düşünülebilir ama şimdi maçın git, başladığı anda şimdi üçüncü dakikada öyle bir gol yiyorsunuz ki enteresan bir gol yiyorsunuz. Ee, ve genel anlamda baktığınızda biz e, bizim takımımız e, berabere götürdüğü veya önde götürdüğü sürece e, kolay kolay kırılmayan bir takım. Ama bir anda böyle bir, bir, bir gol yiyince psikolojik olarak ben e, yıkıntı olduğunu düşünüyorum. Hemen akabinde yine çok fazla uzun zaman geçmeden ikinci golü yiyince e, oyuncularda da o e, kazanma isteği tabii ki çok fazla, belki de motivasyon olarak yüksek e, motivasyon bir anda hayal kırıklığına dönüştü. E, bu hayal kırıklığından da kaynaklanmış olabilir ama dediğim gibi biraz evvel bir şey söyledim. E, bu yılda bir kez veya üç yılda bir kez başınıza gelebilecek böyle bir maç. Bizim bu maçta denk geldi. İnşallah bundan sonra hiç olmaz diyorum. Yani bu olay e, şimdi yıllarca biz de antrenörlük yaptık, oynadık. Oynadığımız dönemi de hatırlıyorum şimdi. Bu tür bir olayla bir anda e, kısa sürede eğer üç tane gol yiyorsanız hakikaten psikolojik olarak darmadağın pozisyonda oluyorsunuz oyun içinde. Toparlanmak için de e, çok dik olmak gerekiyor. Bizim takımımız bu duruşu gösteremedi yani.
Bir de hocam sizin için özel değilse maç bittikten sonra soyunma odasında futbolcularla bir gö- konuşmanız oldu mu ya da futbolcuların size karşı yani ne bileyim özür mahiyetinde ya da hani bir dahakinde çok daha iyi olacağız gibi söz mahiyetinde?
Ya o tür bir olay şimdi maç sonunda zaten e, bütün sinirler gergin. Bu tür konuşmalar bizde çok fazla olmaz. Biz e, bu tür olayları daha sonra maç bittikten sonra, yani bugün, yarın, hafta içinde e, gerekli şeyleri konuşuruz. Çünkü maç sonunda herkes çok asabi, sinirli. Neden diye soracak olsanız e, istediğimizi alamamışız. İşler bizim lehimize gitmemiş. Her şey aleyhimize gitmiş. Bu tür maçlardan sonra sadece sakin olmak gerekiyor. Çünkü biz bu takımla buraya kadar geldik. Bu takımla da devam edeceğiz. Devam edeceğimize göre biz eğer e, kalkıp hem oyuncularımızı hem teknik heyetimizi yerden yere vurursak yarın pazartesi akşamı Eskişehir'de hiçbir şey elde edemeyiz. Onun için bizim bugün zor günde hem oyuncularımızı hem teknik heyetimizi hem yöneticilerimizi mutlak surette e, dik tutmamız gerekiyor. Ve bu zor günde zaten yöneticilik, başkanlık, teknik adamlık, teknik direktörlük bugünlerde belli oluyor. Biz kolayı seçen insanlar değiliz. Buraya kolay gelmedik.
Kolayı seçmeyeceğiz. Dik duracağız. Bütün şehri de yine yanımıza alacağız. Başarı elde ederek. Belki e, bugüne kadar son oynadığımız yedi maçta çok büyük bir geçen seneki şeyler oluşmadı ama bugünden itibaren yine biz kazanarak bütün o taraftarımızı yanımıza çekmeye, çekmek için tüm gücümüzü kullanacağız. Hem yönetim olarak hem teknik heyet olarak. Kolayı seçmeyeceğiz yani. İşler kötü giderken gemiyi terk etmeyeceğiz. Ve oyuncularımızı da iyi motive ederek pazartesi günü Eskişehir maçıyla birlikte yeniden bir çıkışa imza atacağız. Ama burada şu beklentimi de söylemekten geri kalmıyorum. Lütfen bize taraftarımız sinerji yaratsın. O güveni versin. O güveni verdiği sürece geçen sene de kırılma noktalarında biz çok dik durduk ve yolumuza devam ettik. Yine şu, şu anda kırılma noktalarındayız. Yine dik duracağız ve taraftarımızın bize o güveniyle gerekli çabamızı sarf ederek bu takımı layık olduğu yere bu yıl bu ligde tutmaya biz hepimiz söz verdik. Oyuncularımız da bizim şu an itibariyle bu işin içindeler. Hepsi bundan sonraki maçlara çok daha mücadele edeceklerini düşünüyorum ben. Ve de e, bu takımı bu ligde tutabilmek için gerekli tüm çabamızı sarf edeceğiz.
Sizin bu karar.